Evet, yeniden dışarıdayız.
<laughs> Sokaklarda yeniden videoları çekmeye devam.
Evet, şimdi bugün size bir önceki videoda bahsettiğimiz, daha doğrusu haberini verdiğimiz bir sürprizimiz var. Değil mi Mervito? He?
Evet, şu an heyecanla oraya doğru gidiyoruz.
Evet, bu video atmadığımız süreçte tabii ki boş durmadık. Farklı gelişmeler oldu. Bazı fırsatlar çıktı, değerlendirmek istedik. Şimdi size o sürprizimizden bahsedeceğiz birazdan. Gidiyoruz, oraya doğru gidiyoruz.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Evet.
Gözüme güneş geliyor.
Söz sende Mervito.
Anahtarımız var artık. Çünkü yeni bir dükkanımız var. Köyde bir dükkan kiraladık. Açıkçası varlığından haberimiz yoktu, değil mi Enginto? Tam dibimizde olan bir dükkan ama
Evet. Ya şu şurayı göstereyim, arkadaşlar bilirler. Instagram'dan takip edenler bilir. Sürekli buradayız. Burası arkadaşımızın kahve dükkanı. Hatta burada bayağı takipçimizle de karşılaştık değil mi Mervito?
tabii biz...
Hiç fotoğraf çekmek aklımıza gelmedi.
Evet ya, güzel olurdu aslında. Ee, biz her akşam genelde buradayız. Bir dakika.
Hemen yanında boş bir dükkanı varmış. Haberimiz yoktu.
Evet, tam şuracıkta bir dükkan varmış, haberimiz yokmuş. Ee,
Evet, şimdi size yeni dükkanımızı gösterelim mi?
hadi gösterelim.
Hadi.
<laughs> Kapısı kapalı. Dün anahtarını yeni teslim aldık.
Evet. Bakın burada çeşmemiz var arkadaşlar. Ve hemen yanında
Ta-ta! <laughs>
bizim yeni dükkanımız.
Nasıl? Çok güzel ya.
Gerçekten güzel gözüküyor.
Girelim mi?
Evet, girelim, arkadaşlara gösterelim.
Hadi bakalım. Şu an bazı eşyalar var tabii.
Evet. Evet, bir taş dükkanımız var arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle bir yer. Şurada küçük penceresi var. Burada Meriton var. <laughs>
Evet, bayağı böyle, evet, otantik.
Evet, tavanı da böyle. Ee, buna hiç dokun, evet, buna hiç dokunmamayı düşünüyoruz.
Hiç bozmayacağız hiçbir şekilde. Yerlere bile dokunmayı düşünmüyoruz. Yerleri de gösterebilirsin istersen. Yerler e, bu şekilde beton. Beton mu? Ne? Beton.
Beton, evet. Ee, şey yapılacak. Ya bu kırık yerleri falan var. Onlara bakacağız. Ee, ama şey yapmayı düşünüyoruz. Yere bir böyle antikacıdan falan bir kilim.
Halı, kilim gibi bir tarzda bir şey bulup burayı böyle onunla kapatmayı düşünüyoruz.
Aynen.
Çünkü biz sezona yetişmek için elimizden geldiğince hızlı olmak istiyoruz.
Sezona yetişemedik de. Arkadaşlar şöyle bir durum oldu. Biz şimdi e, dur ben yanına geleyim de beraber konuşalım.
Hadi gel.
Şimdi şöyle bir durum oldu. Bizim bu dükkanın varlığından haberimiz yoktu. Dolayısıyla hiç böyle bir şey düşünmedik. Aslında dükkanda kararsızdık yani. Tezgah falan daha çok mantıklı geliyordu. Her neyse, oraları geçiyorum. Ee, şimdi biz bu dükkanı bulduğumuzda iki tane bayram, bir tane de Teferiçi Festivali'ni e, ıskalamış olduk.
<laughs> Kaçırmış oldum.
Aynen öyle. E, ama önemli değil. Yani biz uzun vadeli bir yatırım olarak düşündük burayı. Kontratımızı da üç yıllık yaptık.
E, burası ne olacak derseniz, burası çok güzel e, butik bir takıcı, evet, takı dükkanı olacak.
Takı dükkanı olacak, evet.
Mallarımızı bile aldık.
Evet, biz İstanbul'a gidip geldik o arada. Tabii kimsenin haberi yok. Hiç paylaşmadık, hiçbir şey yapmadık.
Evet.
Hiç hani detay vermek <laughs> istemedik.
<laughs> Selamlar buradan. <laughs> Arayıp e, güzel şeyler yazacak olan arkadaşlarıma.
Ee, mallarımızı aldık ilk aşamada. Ee, bakacağız. Bugün hatta gezeceğiz. Burası için eşya bakacağız.
Evet. Burası için bir şeyler bakacağız. Yani gördüğünüz gibi dükkan böyle taş. E, ha şurayı da göstereyim bu arada. Dur neyse göstereyim onu.
Nereye?
E, dükkan taş, dükkanın böyle şeyiyle hiç oynamayacağız. Sadece işte raflarımız, işte bir bankomuz, işte ortaya güzel bir şey düşünüyoruz. Onu eğer halledebilirsek söyleyeceğiz. E, şurada bir tane tuvaleti var bakın. Hemen. Hatta banyosu bile var. Orası enteresan yapılmış.
Hı hı.
Büyük. E, değerlendireceğiz her yeri. E,
Yani şunu söyleyebiliriz aslında. E, buradaki taş duvarları kapatmamak için bazı takıcılarda mutlaka görüyorsunuz duvarlar böyle raf, teller bilmem neler.
evet.
Biz onları yapmak istemiyoruz. Yani bu duvarları kapatmak istemiyoruz.
Yani mecbur kalacağız gibi ama şöyle.
Belki ileride.
Evet, şu an için düşünmüyoruz en azından.
Nasıl çektin ya? Beni yok ettin <laughs> orada bir an bir şeyler oldu.
Yok şey, eli kolum ağrıdı. Şöyle belki hani nasıl söyleyeyim, bir metre yüksekliğinde bir şey belki, belki yarım metre yüksekliğinde, belki yetmiş santim yüksekliğinde. Hani böyle ara bir raf olabilir. Çünkü bütün duvarı kapatmak istemiyoruz.
Evet.
Ee, spot ışık falan koymayı planlıyoruz.
O doğallığı, evet, o doğallığı yok etmek istemiyoruz. Spot ışıklar, bak buranın tavanı da zaten çok alçak. Avize bile olmayabilir buraya ortaya, bilemiyorum onu.
Yani daha kısa bir şey tutacağız. Ona bakacağız.
Evet.
Ee, böyle işte. Yani bu seneyi bir ucundan yakalayacağız gibi. Çok güzel ürünler aldık. Ee, ama asıl hedefimiz önümüzdeki sene. Kışın da bu içeride böyle ufak tefek yine tadilatlar yapmayı planlıyoruz. Bu sene böyle açılışa, yani açabilelim hızlıca. Şu an tek istediğimiz şey o.
Hı hı.
Ee, aynen öyle.
Hızlıca yetişmek sezona. Bir şekilde yakalayabilmek en azından.
Hızlıca yetişmek. İstanbul konusunda şöyle söyleyeyim. Bugün günlerden cumartesi.
Cumartesi on beş Temmuz
E, biz dün geldik. Cuma günü geldik. E, ve salı gittik, değil mi?
galiba. Evet, salı günü gittik.
Salı gittik.
Salı, çarşamba.
Yo, çarşamba gittik.
Çarşamba gittik. Çarşamba yola çıktık.
Evet. Biz buradan çarşamba çıktık.
Cuma döndük.
Cuma'da geri döndük arkadaşlar. Sonra geldin aramadın olmasın.
<laughs>
Ee, böyle bir durum. Tavanda bakın böyle tavanımız.
Burada çok güzel bir penceremiz var. Göstermek ister misin?
Evet. Bu arada penceremiz kime bakıyor?
Şöyle.
Ben şöyle sana döndüreyim kamerayı.
Penceremiz nereye bakıyor? Tabii ki Doğukan'a bakıyor. Buradan kahve alışverişi yapacağız.
Evet. Komşumuz, arkadaşımız artık komşumuz oldu. Ee, Çok da güzel oldu.
Evet, buradaki banyomuz da bayağı büyük.
Ha, orayı da göstereyim.
Biraz karanlık.
Evet, böyle genişçe bir yer arkadaşlar. Bayağı geniş bu arada.
Ama şöyle bir şey de yapabiliriz diye düşündük. Biz sadece bu kısmını kullanacağımız için belki buraya bir depolama alanı, en azından dolap falan. Ya da depolama alanı hiç oluşturmayıp artık evin bir köşesinde tutacağız malları. Buraya getireceğiz falan gibi.
Ya ona bakarız. Çok fazla şey de olmuyor.
Buranın kapısı da şöyle ahşap. Onu da göstereyim.
Onu da kapatsana.
Böyle.
Ha, ben onu yakın çekeyim ya. Çok güzel bir kapı.
Aa, biraz zor kapandı. Çok güzel, ben seviyorum bu kapıyı. <laughs>
Bu arada yeni mikrofonumuzla dışarıda ilk videomuz.
Evet.
Yani test videosundan sonra. Ee, umarım çok iyi bir şekilde alıyordur sesimizi. Yani sen görüyorsun aslında ekrandan bak. Hayır, buradan.
Ha. Ha evet, ben konuşurken böyle böyle oluyor.
Evet. <laughs>
<laughs> E, bu arada dükkanımızın yeri çok güzel. Onu bir göstermek ister misin?
Ha, evet, yerimizi de gösterelim.
Karşıdaki yola bakıyor. Yani ben yerini çok seviyorum.
Şöyle. Burası bu sokağı kesiyor arkadaşlar. Burası bizim Doğukan'ın kahve dükkanı ile şarap evi. O da Duygu arkadaşımızın yeri. Şarap evinin olduğu yer. Burası Tetka Konuk Evi. Nerede kalacağız diye soranlara. Ee, burası benim aynı zamanda mal sahibimin oteli. Böyle bir yerdeyiz.
Şu detayı görmüş müydün?
Evet, bakın arkadaşlar.
Kapı tokmağı mı bu, ne?
Evet, kapıyı çalmak için.
Ne kadar tatlı değil mi?
Çok güzel. Bu arada camlarımız, bakın şunlar özel olarak yapılıyor.
<laughs> Evet, devamı şurada hatta.
Aynen, bunları söküyorlar arkadaşlar. Bu normal camların üzerine işlenmiyormuş. Bunun kendi camı varmış. Bu işlenip yapılıp geliyor. Bunu e, benim mal sahibim kendisi güzel dursun, dekore dursun diye yaptırmış.
Şurada. Camlarımız burada. Bunlar takılacak.
Aynen. E, onu geçen gün bu arada konuştum ben.
Hı hı.
E, hemen dedi onları halledeceğim dedi.
Yapalım. Tamam, sıkıntı yok. Aşağıdaki demir de çıkmış zaten, o da burada. O da yerine koyulduğunda çok güzel bir görüntü olacak.
Ya onları zaten şey, bu camı araya almak istiyorlarmış.
Hı hı.
Yani şu camı iki tane normal düz cam, camın arasına almak istiyorlarmış. Yani zarar görmesin diye.
Hmm. Aa, anladım.
Ee, bilmiyorum, ona bakacaklar.
Ya ama iç tarafta ben zarar görebileceğini düşünmüyorum.
Ya şey, temizlemesi çok zor oluyormuş ön tarafta arayı. Yani şu boşluk var ya, gel bak.
Ha, bakalım.
Şurası. Burayı temizlemek çok sıkıntı oluyormuş. O yüzden buraya da bir cam.
Hı hı.
Bunu ortaya alıp arkaya da bir cam. Hem kir tut, yani pislik tutmayacak hem de güzel bir görüntü olacak diye.
Hmm. Tamam, bakılır ona, yaparız.
Ona bakarız yani.
E, sokağımızın devamında böyle çok güzel detaylar var.
Bakın burada böyle.
<laughs> Burada genelde herkes gelip fotoğraf çekiliyor aynanın önünde.
<laughs>
E, yerimiz çok güzel, dükkanımız çok güzel, çok heyecanlıyız. E, yakın zamanda da işte burayı hazırladıktan sonra da açılış yapmayı düşünüyoruz.
Evet. Şöyle bu arada onu da söyleyelim. Buranın hazırlanış aşaması ile ilgili de E, video çekmeyi planlıyoruz. İşte ne bileyim, belki alışverişini yaparken, işte belki tadilatını yaparken böyle ara ara sizi de bu işe dahil etmek istiyoruz.
Evet, hatta belki bugün zaten dolaşacağız birkaç yer. E, çekim yapabiliriz istersen.
Belki evet, ikinci video olarak yapılabilir. Çok böyle videoları artık uzun uzun tutmayalım diyoruz.
Tutmak istemiyoruz. Siz de sıkılmayın.
Ya gerekirse tutarız bu arada, öyle bir şey değil.
Kapatalım mı?
Evet, dükkanımızı kapatabilirsin. Evet, Mervito'nun
Tata.
tükeni.
<laughs>
Ha bu arada şunu da söyleyelim. Bu dükkanda da yine e, her zaman olduğu gibi Merve'nin kardeşinin eşi, yani benim ortağım Okan'la yine ortağız. E, her ticaretimizde ortağız.
Evet.
Bireysel para kazanmak istemiyoruz. Beraber kazanmak istiyoruz.
Dükkan sadece bizim değil, hepimizin tabii ki.
Evet, hepimizin dükkanı.
Şu an onlar olmadığı için videoyu biz çekiyoruz. Onları dahil edemedik ama açılışta burada olacaklar.
Yani onlar her zaman buradalar, yanımızdalar.
Aynen.
O yüzden sorun değil.
O zaman gel bir kapanış yapalım beraber.
Hadi yapalım.
Gözlerim artık güneşten görmüyorum seni. Yanıyorum da.
Tamam, dur yanına geliyorum. Evet, kapanışı Doğukan'ın dükkanının önünde yapıyoruz.
Geldik yine çöktük buraya.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Doğukan'dan daha çok iyi. Ben geçen gün Doğukan'dan önce geldim bu arada dükkana. Aradım, dedim nerede kaldın?
Bu arada terden ölüyorum.
Bayağı saat sekizde buradaydım.
Şarıl şarıl aşırı sıcak yani.
Evet, bugün e, otuz kaç gösteriyordu?
Cehennem sıcakları. kırk falan herhalde. Belki elli bilmiyorum.
Dün bir ara kırk iki gösteriyordu biz gelirken yoldayken.
Aynen.
Böyle cehennem sıcakları var. Biz şimdi e, belki dükkan için bir şeyler bakmaya hemen çıkacağız. Belki biraz daha havalar şey olunca çıkacağız. Videosunu çekebiliriz. Görüşürüz.
Bye bye.
Kendinize iyi bakın.